Evet, Murat aldı bakalım bu akşamın ilk balığı. Mırmır mı acaba?
Mırmır gibi ama.
Mırmır abiler. Ne o ispendi? Aa, eşkine mi şey mi?
Minekop.
Minekop mu? Minekop.
<laughs>
Güzel. Güzel. Tebrikler Murat.
Eyvallah abi de. Ben bunu salayım ya.
Tamam.
Sen ben çıkarayım yine çok girmiş gibi. Hazır yayınımızda salımını yapalım. Aybike gördün mü?
Bak gördün mü kızım balığı? Murat amcam balık tuttu. Bu akşam kızım da bizimle beraber balıkta bize şans getirdi.
Evet.
Değil mi Aybike?
Aynen öyle.
Geç Murat amcanın yanına.
Bu yavru olduğu için gel yanıma. Hem mutfağın
Geç. Heh. Bana bak şimdi. <laughs>
yavru olduğu için bunu salacağım.
Gördün mü?
Tamam mı? Bunun adı Minekop. Bu daha da büyüyor. Kocaman oluyor. Büyüsün öyle gelsin diyoruz. Sonra bunu yapıyoruz.
Evet, salımını gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Tebrikler Murat. Devamı rastgele.
Eyvallah abi. Eyvallah.